Merhaba işte Son Haber izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Kırşehir merkezden sesleniyoruz. Saygı Döşeme'nin konuğuyuz. Yanımızda firma ortağımız Sayın Hasan Ayçiçeği bulunmakta. Bakalım bize sektörüyle ve yaptığı işlerle alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar.
İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Saygı Döşeme kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz Hasan Bey?
Saygı Döşeme Atölyesi Kırşehir'de kurulan ilk atölyelerden bir tanesidir. Yaklaşık yirmi üç ya da yirmi beş senedir bu sektör içinde piyasada vardır.
Pekala Hasan Bey, burada sunulan hizmetler nelerdir?
Burada sunulan hizmetler tamamıyla müşteriye bir bütün e, kanepe ya da koltuğun tamamıyla firma değil de daha yeni, daha iyi bir şekilde yapılması
Hı hı. Burada tabii ki e, size gelen siparişlerde koltukların döşemeleri, süngerleri, tüm ihtiyaçlarını
vesaire hepsini yeniden tedarik edip yeniden yapıyoruz. İsteyen olursa da sıfırdan üretim de yapıyoruz.
hı hı, yani özel isteğe göre özel tasarımlarda yapabiliyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
Pekala, sizi rakiplerinizden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden tercih ediliyorsunuz?
İsmimiz Kırşehir piyasasında yirmi üç yirmi beş senedir buradayız ve ismimizden dolayı yani Saygı Döşemesi olarak e, büyük bir e, müşteri kitlemiz var. Yaptığımız işlerde temiz ve düzgün olduğu için e, müşterilerin hemen hemen çoğunluğu bizde, e, rağbet çok yani.
Harika. Pekala, ben buraya bir koltuk getirdim diyelim.
Evet.
Bu koltuğu bana ne kadar zamanda yapıp teslim ediyorsunuz?
E, siz kumaşını beğeniyorsunuz. Biz kumaşını getirdikten sonra en fazla iki üç gün içinde yapıp veriyoruz.
Bu kadar kısa zamanda yapabiliyoruz.
Evet.
Harika. Peki kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyoruz Kırşehir halkına?
Kırşehir halkına, e, Kırşehir'de iki tane dükkanımız var. E, üç kişi birinci dükkanımızda, üç kişi de ikinci dükkanımızda çalışmak üzere altı kişiyle e, yapıyoruz.
Hı hı. Buranın en büyük farkı da bu makinemiz. Biraz bundan bahsetmenizi isteyeceğim.
Evet, Kırşehir'de tek e, bizde var. Kapitene makinesi, e, kanepe koltuk işlerinde kullanıyoruz. E, kendimiz için getirmiştik. E, dışarı piyasaya da arkadaşlarımız geliyorlar. Onlara da yapıyoruz.
Hı hı, harika. Pekala, bu hizmeti Kırşehir halkına mı yoksa çevre illere de sunabiliyor muyuz?
E, çevre illere de gidiyoruz ama fazla uzaklaşmamak şartıyla.
Nerelere kadar ulaştırıyoruz bu hizmeti?
E, Kaman, Mucur, Boztepe, Hacı Bektaş, e, böyle yakın illere, çevrelere.
Çevre illere ulaştırıyoruz.
Evet.
Pekala, bulunduğunuz sektör bir hizmet sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör ve yaptığınız işte çok zor bir sektör aslında. İnsanları memnun etmek çok zor.
Evet.
Karşılaştığınız sıkıntılar neler?
Müşterilerimin e, kumaşları beğenmemesi. Şöyle ki hani katalog seçeneği o kadar çok oluyor ki e, hangi birini seçeceklerini e, yapamıyorlar yani. E, kumaş seçiminde biraz zorlanıyoruz. Yoksa başka bir zorluğumuz yok.
Hı hı. Kumaş seçerken renk tonuydu, işte kumaş kalitesi, kadife olması, mat olması.
Evet.
Bu tabii ki de özellikle bayanlar size çok sorun yaratıyordur.
Evet, genelde öyle.
Pekala. İleriye dönük hedeflerimiz neler? İleride sizleri nerelerde göreceğiz?
İleride bizleri daha büyük bir e, ne diyelim üç beş adım daha yukarılara taşımak, e, nasıl söyleyelim, belki fabrika bile olabiliriz yani.
Hı hı. Zaten yirmi beş yıllık köklü bir geçmişiniz var. yirmi beş yıldır siz bu işin ehlisiniz ve Kırşehir'de ilk ve teksiniz.
Evet.
Hem makine açısından hem sunduğunuz hizmet açısından hem de kullandığınız ürün kalitesi açısından.
Tabii ki.
İleriye dönük hedefleriniz arasında da daha büyük bir fabrika şeklinde ya da şubeleşerek Kırşehir halkına daha iyi bir hizmet vermek amacınız.
Evet.
Doğru mudur?
Doğrudur.
<laughs> Pekala. Koltuk yaptırırken izleyicilerimizi ve Kırşehir halkını bilgilendirmek amaçlı nelere dikkat etmeliler?
Evet.
Özellikle bayanlarımız.
Ee, özellikle şimdi e, dışarıdan gelen bir müşteri e, kumaşın kalitesinin ne olduğunu bilmiyor. Biz bu işin içinde yıllardır olduğumuz için en güzel kumaşları getirmeye çalışıyoruz. E, ve en güzel şekilde e, bu e, müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Onların bize e, en çok e, nelerde hani bilmedikleri e, mesela sünger dansitesi, e, kumaşın kalitesi, e, is- iskelet aksamının yapımı, işte bunları bilmeden e, alıyorlar. E, bazıları tabii ki çürük çıkıyor, bazıları e, bozuk oluyor. Kumaşların deforme olması açısından mesela e, demir aksamında kaynakların atmaları, e, sunta ya da ağaç yapımı e, şeylerde, kanepelerde, koltuklarda çatlamalar, kırılmalar. Biz bunların hepsini yeniden çıkartıp yeni bir iskelet ya da e, malzemesini tedarik ederek en iyi bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Harika. Pekala, buradan son olarak izleyicilerimize vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Bizi seçtiğiniz için teşekkür ederiz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetinizden dolayı sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Saygı Döşeme olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, işte Son Haber izleyicileri, bugün sizlere Kırşehir merkezden seslendik. Saygı Döşeme'nin konuğuyduk. Kaliteli ve güvenilir bir hizmet almak istiyorsanız, işin ehli bir firmayla çalışmak istiyorsanız ve evinizdeki oturma gruplarınızı renklendirmek istiyorsanız bir kez de olsun burayı ziyaret edin diyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.